Ana habere ilham veren bir haberle devam edeceğiz. TED konferansları malumunuzdur. Dünyaya ilham veren küresel konferanslar serisi. Bugüne kadar Bill Gates'ten Al Gore'a kadar pek çok isim katıldı. TEDx İstanbul'dan bahsedeceğiz biz. Çünkü 19 Mayıs'ta tam da Gençlik Bayramı'nda yeniden keşfet diyecekler ve böyle kutlayacaklar. Neyi yeniden keşfedeceğiz? TEDx nedir? Kim dinler? Kim konuşur? Gelin TEDx İstanbul Küratörü Özge Yılmaz ve konuşmacılardan, yani Doğa İçin Çal projesinden Mertkan Yılmazer'le konuşalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bulduk, merhaba.
Özge Hanım'la başlamak isterim. En temel haliyle ben biraz anlatmaya çalıştım ama TEDx İstanbul'da biz kimleri dinleyeceğiz, neyi duyacağız?
Çok teşekkür ediyorum davetiniz için. TED lisansıyla İstanbul'da TED benzeri etkinlikleri düzenliyoruz. 6 yıldan beri, 2009 yılından beri bu etkinlikler devam ediyor. 50 kişi başladığımız etkinlik bu sene 2000'in üzerinde bir katılımcı beklentimiz var. Bu senenin esasında inanılmaz dünyadan ve Türkiye'den bize ilham vereceğine inandığımız çok başarılı konuşmacılarımız var. İçerisinde kar amacı gütmeyen organizasyonlar olduğu gibi dünyada lansmanı yapılacak olan TED projesi mesela İstanbul'da bizim platformumuzda ilk defa yapılacak. TEDx Music Project. Bunun için MIT Media Lab'ten Amy Robinson geliyor. Benzer bir şekilde Silicon Valley'den misafirlerimiz var. Gelip bizimle beraber teknolojideki son noktaları anlatacak olan, buradaki yeni açılımları bizimle paylaşacak olan. Tabii aynı zamanda Türkiye'den çok değerli misafirlerimiz var. Saffet Emre Tonguç Bey açılışımızı yapıyor. Sayın Profesör Doktor Talat Kırış kapanışımızı yapacak. İçerisinde CNN Türk zaten medyamızda en büyük destekçimiz. Sağ olsun bizi Emin Çapa'yla taçlandırdı. Çok güzel konuşmalarımız olacak.
Ben temin edebilirim sizi, çok heyecanlı bir konuşma olacak.
Heyecanla bekliyoruz.
<laughs> Özellikle diğer katılımcılar çok kıymetli ama Emin Çapa'yı en azından gayet yakından tanıyorum.
Evet.
Peki devam edelim. Bir başka heyecan sebebi Doğa İçin Çal projesinin katılımı olacak.
Evet.
Biliyoruz ki çok kıymetli Doğa İçin Çal'ı herkes belki isimlerini bilmiyorlar ama çalışmalarını mutlaka duymuş, dinlemişlerdir. Biz de birazdan dinlemeye gayret edeceğiz. Siz müzikle keşfetmemizi sağladınız doğayı, bir kez daha teşekkür edelim. Siz neler anlatacaksınız, neler duyacağız TEDx'te sizden?
Teşekkür ederiz. Aslında bu bizim için mutluluk verici. Şu anda burada olmak, TEDx'te konuk olacak olmak, bunlar hepsi değerli bizim için. Bizim çünkü amacımız şuydu. Bizim projemizin mimarı Fırat Çavaş'ın çok güzel bir sözü var. Biz hep bir işaret parmağı olmak istedik. Biz kabiliyetlerimiz çerçevesinde ve faaliyet alanımız doğrultusunda bir işaret parmağı olmaya özen gösterdik. Bunun için çok fazla farklı şeyler de yapabilirdik ama yapmamayı tercih ettik.
O açıdan şunu söylemek isterim. Doğa İçin Çal bir kere bir ağaçlar.net projesi. Vildan Özfenerci'nin kurucusu olduğu. 200-250 bin civarında bir üyesi olan büyük bir forum.
Gönüllü bir proje değil mi? Bunu hatırlatalım.
Evet, kesinlikle gönüllü. Bugüne kadar 500 üzerinde, artık sadece sanatçı demek istemiyorum çünkü çok farklı alanlardan birçok insanla bize destek oldular. 500'e yakın, hatta 500 üzerinde kişi bize destek oldu bu projede. 6. projeyi en son gerçekleştirdik. Bu da mutluluk verici. İnşallah devam gelecek. Biz en azından bir derecede olsa projenin amacına ulaşmış olmasından dolayı çok mutluyuz. Biz ayrıca size bir hediye getirdik ama kabul ederseniz.
501. gönüllünüz olarak memnuniyetle kabul edelim.
Evet. Biz Doğa İçin Çal olarak size böyle küçük bir hediye, bir tişörtümüzü hediye etmek isteriz. Kabul ederseniz eğer.
Teşekkürler. Haber merkezi için kabul edelim.
Şöyle buyurun.
Çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Gönüllü bir proje devamı da gelecek ama şunu biraz konuşalım mı? Siz yeniden keşfetmeyi TEDx'te nasıl anlatacaksınız?
Buyurun.
Biz sizden ne duyuyor olacağız?
Aslında şöyle bir şey vardı. Biz şöyle düşündük. Mutlaka hepimizin doğaya karşı farklı farklı şekillerde duyarlılık gösterdiği farklı projeler vardı. Fakat biz olabildiğince bunu daha geniş alanlara yaymak istedik ve bizim aslında ana konumuz iz bırakmak olacak. Biz aslında Doğa İçin Çal'ın aynı zamanda projenin kişilere bir iz bırakma şansı vermiş olduğuna dikkat çekeceğiz. Çünkü bu projede yer alan birçok insan artık onların da hani bu dünyada bir iz bırakarak gerçekten böyle bir çaba sarf etmiş olduklarının bir ispatı oldu Doğa İçin Çal. Biz bu noktada vurgu yapmayı planlıyoruz. Aslında insanların kendi içindeki o harekete geçme kabiliyetini keşfinden belki yola çıkacağız. Bu tarzda bir sunumumuz olacak. Umarız etkileyici ve ilham verici olacak.
Ufak bir görselini de duymakta ve dinlemekteyiz şu anda itibariyle de.
Evet, harika. Harika, ne mutlu.
Gerçekten iyi çalışmalardan biri. Özge Hanım'la devam edelim tekrar. TEDx İstanbul diyoruz ama siz aslında Türkiye'nin pek çok yerine gittiniz, gördünüz, deneyimlediniz. TEDx Diyarbakır'ı örneğin geçtiğimiz yıl gerçekleştirdiniz.
Evet.
Biraz TEDx'in ruhundan bahsedelim. Konuşmacıların belirli süreleri olduğunu biliyorum. 18 dakika. Örneğin neden 18 dakikadır?
Çok doğru.
Diyarbakır'da ne konuştunuz? Nasıl tepkiler aldınız?
Diyarbakır'da biz esasında gençlere hitap etmek için gittik. Çok istiyorduk doğudan gençleri İstanbul'a getirelim diye ama yapamadık. Dedi ki biz gidelim. Bizimle beraber 9 tane inanılmaz konuşmacımız, iş lideri, fikir önderi ve Diyarbakır'a gittiğimizde oradaki 300 gençle birlikte inanılmaz bir gündü. O paylaşmaya değer fikirlerden öte orada biz onlardan ilham aldık. Sözümüz hep gelecek güzel, gelecek gençlikle güzeldi. Ve oradan aldığımız ilham ve enerjiyle biz İstanbul'a dönünce anladık ki bizim bunu esasında tek bir noktada değil. Çünkü biz TED lisansıyla İstanbul'da TEDx İstanbul yapıyoruz.
Ama gönüllülerimizin olduğu Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da biz benzer projeleri ayağa kaldırma arzumuz var. Bu sene de Genç Yönetici İş Adamları Derneği ile birlikte Doğu Anadolu'da 7 tane üniversiteyi gezmek gibi bir arzu içerisindeyiz. Orada bu ekibe gönül veren, bu ekiple birlikte ileriye giden iş liderlerimize açıkçası buradan da bir kere daha çok teşekkür ediyorum. Böyle bir çalışmanın içerisinde bizimle birlikte yürümeleri bizim için çok sevindirici oldu.
Kim TEDx konuşmacısıdır ve dediğim gibi biraz ruhu neden, nasıl şekillenir? Neden 18 dakikadır örneğin?
Esasında bir hikayesi olan, paylaşmaya değer bir fikri olan herkes bir TEDx konuşmacısı, herkes bir TED konuşmacısı. Bu sene mesela bizim sahnemizde bir çoban da var. Bir kanalın ekonomisinin başında hepimize ilham veren, bizi yönlendiren Emin Çapa da var. O anlamda baktığınızda paylaşmaya değer fikirler bizim için çok önemli. Biz bir platform olarak esasında bunun üzerinde duruyoruz. Biraz önceki sorunuzda neden 18 dakikaydı? 18 dakika bizim için kritik. Konuşmaların esasında baktığınızda tek bir fikrin çevresinde örülmüş ve bunun üzerinde çalışılmış olması gerekiyor. Birçok konuşmacımız sahneye çıkmadan yaklaşık 6 ay gibi bir çalışma performansının içerisine giriyor. O fikri en güzel şekilde anlatabilmek, en iyi şekilde oradaki katılımcılara aktarabilmek için. Buradaki 18 dakika esasında baktığınızda bir fikrin bir dinleyiciye en optimum şekilde aktarılması için gerekli olan zaman.
Hı hı. Peki devam edelim. Bu arada ufak bir notla devam edelim. Tişört için çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Biz de son sözü yönetmen söyler. O yüzden tişört yönetmenimizinmiş. <laughs> Ama biz ekip olarak gönüllünüzüz.
Harika.
Gerçekten keşfetmeye, başarmaya dair bazen çok büyük büyük cümleler kuruyoruz ama hakikaten gerek de yok aslında.
Eksik olmayın.
Gönüllü olmak örneğin, başlamak ve devam etmek önemli herhalde. Doğa için çal olarak siz ne söylemek istersiniz son olarak?
Şöyle özellikle eklemek isterim. Bunu unutmak istemem. Yaklaşık bugüne kadar tahminimizce 50 milyon kadar seyredildi Doğa İçin Çal videoları. Öncelikle tüm destekleyen, seyreden bütün doğa severlere teşekkür ediyoruz. Şöyle bir şey var. Birçok insan bu projede yer almak istiyor. Doğaiçinçal.com sitesinden başvurabilirler. Şu anda yaklaşık 30 bine yakın başvuru var. Herkese ilgilerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Umarız daha nice nice projelerde beraber olacağız yine.
Biz de çok teşekkür ederiz katıldığınız için Özge Yılmaz, Mertkan Yılmazer. TEDx konuşmalarını da heyecanla bekliyor olacağız diyelim. Biz devam edelim gündemle.